Enes bize geldi. Fatih Selim'le beraber bugün çok eğlenceli vakit geçiriyorlar. Fatih Selim, Enes bize geldiği için mutlu musun anneciğim? Akülü arabamıza bindi Enes bizim. Aa Enes, bizim akülü arabamıza mı bindi? Enes ve Fatih Selim akülü arabası için anlaşamıyorlar. Bak Fatih Selim akülü arabayı istiyor, maviyi. Enes de bir dakika diyor, sırayla sırayla binelim diyor. Anneciğim bak geldi, bak geldi, bak geldi. Geldi, gördün mü? Şimdi Enes hangisine binsin? Enes sen de polis arabasına bin istersen.
Polis arabası çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Aa, nasıl olur? Polis arabası bozulmuş mu çocuklar? Ah hayır, pili bitmiştir, bozulmaz.
Hayır,
Pili mi yok? Kim bitirdi pilini? Hep sen sürdün sürdün, bitti mi pili yani? Aa arkadaşlar, akülü arabamız çalışmıyor. O zaman onu bir deneyelim. Beyazı deneyelim. Audi'ye binelim. Bakalım. Bu arabada hemen pili bitiyor. Niye böyle oldu? Bak mavi arabamızın hiç pili bitmiyor. Ah, beyaz da böyle zar zor gidiyor <laughs> sanki. Kaplumbağa gibi gidiyor aynı. <laughs> Kaplumbağa hızında giden bir akülü araba bu. Fatih Selim, senin akülü araban çok hızlı gidiyor değil mi? Bak bak bak, uçtu uçtu Fatih Selim uçtu. Enes de arkasından kaplumbağa gibi gidiyor. <laughs> Çok komik. Hadi çocuklar, size bir şey söyleyebilir miyim? Biz tavşan aldık, biliyor musunuz? Evet, gelin size tavşanı göstereyim Enes. Tavşanı görmek ister misin? Gel gel gel. Koş koş koş, bak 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 bak.
Burada.
Ya işte tavşanımız var bizim, ne kadar tatlı.
Kafesini açabilir miyiz?
Bak tabii açabilirsiniz, ona havuç verdik. Sonra bak başka neler verdik, gördünüz mü? Çok tatlı bir tavşanımız var bizim. Fatih Selim onu çok seviyor. Ona mama veriyor. Salatalık, marul. Baksana çok güzel. Gitmek istiyor.
Gitmiş.
Çimenleri yiyor. Ay yok, kafesine koymayalım, biraz oynasın hadi.
Tamam.
Çimenlerimizi yiyor, oynuyor buralarda. Bak bak bak, nereye gidiyor acaba ya? Oho, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Nereye gidiyorsun?
Tavşancık kaçma sakın. Senin tavşan olarak kaçmaman gerekiyor. <laughs> Fatih Selim kucağına alıyor onu bak. Oo, çok şeker bir tavşanımız var arkadaşlar. Bakın Fatih Selim'in tavşanı. Adını Pamuk mu koyalım, Pişmaniye mi koyalım dedik. Sonra Pamuk olmasına karar verdik. Tırmalıyor bize, gıdık gıdık yapıyor değil mi Fatih Selim? Enes, Enes biraz da size verebiliriz isterseniz.
Aa, olabilir mi?
Ah, Enes'lere verelim mi biraz anneciğim? Aa, Fatih Selim üzülürmüş o zaman. <laughs> Al kucağında tut anneciğim onu. Bak bak, Fatih Selim abisini çok seviyor. Biraz da Enes abin tutsun kucağında, ona ver azıcık da.
Bak seni tırmalamaz. Enes abin de tırmalamaz. Onu tanıyor. Bak şöyle göğsüne yasla, uyut onu Enes. Ayaklarını sana doğru yasla. Heh, bak öbür türlü tam senin göğsüne koy. Heh. Evet öyle. Ömer'i mi tırmalar? Heh, bak uyuyacak şimdi. Ellerini de şöyle koy. Bak şöyle koy. Heh. Kafasını biraz daha yukarıdan tut. Biraz daha şuradan bak.
Şöyle yukarı tutalım.
Ellerini tut. Heh, şöyle. Evet bak hiç kaçmaz o zaman. Oo, çok tatlı. Uyuyacak annem artık o.
Hadi bakalım.
Bak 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 gözlerini kapattı Fatih Selim. Uykusu geldi. Ay nasıl sevindi. Tamam biraz Enes de uyusun sonra da sana vereyim, olur mu? Ya annem. Fatih Selim abisi de hiç tavşanını paylaşamıyor. Çok seviyor çünkü.
Al bakalım tavşanı.
Dur birazcık da Fatih Selim'e verelim. Dur anneciğim.
Al bakalım.
Bak böyle tut. Heh, sıkıca tut. Heh. Böyle kafasından da tut annem, kaçmasın. Arkadaşlar şimdi de Fatih Selim kucağına aldı tavşanı. Bakın. <laughs> Ay ne kadar tatlı bir tavşanımız var bizim.
Çok tatlı bir tavşan.
Mamasını yiyor. Havuç yiyor. Ondan sonra salatalık. Başka neler yiyor biliyor musunuz?
Neler yiyor?
Marul. Ondan sonra patates.
Palisi.
Her şeyi yiyor. Çok seviyor.
Soba.
Başka?
Palisi.
Evet patates. Başka?
Köfte.
Yusuf gördü mü bizim tavşanımızı? Gördü değil mi?
Gördü, evet.
Gördü, çok sevdi.
Çok tatlı bir tavşan.
Çok tatlı. Biraz yere koyalım da hadi koşsun, biz de onunla oynayalım hadi. Koy bakalım hani nereye gidecek. Bak gidecek şimdi, oynayacak. Hadi tavşan koş. Koş tavşancık koş. Oh hiç kaçmaya niyeti yok, bak bak yine geliyor Enes abisinin ayağına.
Nereye gidiyorsun?
Ah yavru kuşum benim. <laughs> Nereye gitti ya ay Allah. <laughs> Bak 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 nereye gitti.
Şurada.
<laughs> Kaçıyor. Kaçma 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 tavşancık, nereye gidiyorsun, gel. Masanın altına kaçtı. Gördünüz mü? Enes abisi onu bulmaya gitti. Heh, şimdi nereye koyacaksın Enes abisi? Bak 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 bak. Nereye gidecek bak bak bak, koşturuyor koşturuyor.
Yakalayacağım seni.
<laughs> Çok tatlı bir şey bu. Ne kadar tatlısın sen böyle.
Yine oraya git.
Fatih Selim. Fatih Selim. Ona seslensene. Pamuk desene.
Pamuk.
Bir daha seslen. Duymadı. Pamuk de.
Pamuk.
Ah, ben diyor çimen yiyorum diyor. Beni bırakın diyor. Rahat bırakın diyor. <laughs> Hadi şimdi siz oyununuza devam edin çocuklar. Ondan sonra tavşan da sizin peşinizden belki de gelir. Hadi Fatih Selim gel gel, terliklerini giy. Ah Enes bindi mavi arabaya. Hadi Enes koş. Fatih Selim geliyor. Kaç Enes. Kaç Enes. Aa, mavi araba da bozuldu. Bozuldu mavi araba. Ah mavi arabaya bindi Enes, kaçıyor Fatih Selim'den. Kaçma Enes kaçma. <laughs> Kaçmasana. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar bir bay bay yapıyor muyuz çocuklar? Bir bay bay yapar mısınız bana? Hepinize sevgiler gönderiyoruz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.